Sen hala onu seviyorsun yani.
Seviyorum demedim. Bekliyorum dedim. Bir gece koltukta uyuyakalmıştım ağlaya ağlaya. Kapının kırılmasıyla uyandım. İçeriye 4 tane adam girdi. Ben kaçmak istedim. Beni bırakmadılar. Sonra adamların duvarda bir yeri açtıklarını gördüm. Oradan balya balya bir şeyler çıkardılar. Belki para, belki uyuşturucu. Bebeğimin odasından düşünebiliyor musun? Oraya saklamış pislik herif. Karanlık işlere bulaşmış. Beni de almaya kalktılar. Sen olursan o da gelir diyorlardı. Silahıma ulaştım. Birini indirdim. Birini yaraladım. Sonra omzumda keskin bir acı oldu. Korkan biri omzumdan vurdu beni. Bir daha, bir daha ateş edecektim. Bir tane de karnımdan vuruldu. Karnım sargılı. Boş. Boş. Bebeğimi sordum. Herkes yüzünü çevirdi bana. Kötü haberleri kimse vermek istemiyor. Babamı yıllar önce kaybetmiştim. Annem de o sene öldü. Dayanamadı benim acıma.
Çok üzgünüm Burcu.
Biliyor musun? Kadınlara yetiyor. Dört duvar, biraz huzur. Yetiyor yani. Ondan inanıyoruz belki de. Ama ona yetmemiş. Adamlara yetmiyor. Çünkü siz hep daha fazlasını istiyorsunuz.
Herkes aynı değil.
Ben de öyle derdim. Bu kadar. Öğrendin işte ne sorduysan. Git.
Gitmemi istemiyorsun.
Git.
Ben seni yalnız bırakamam. Bırakmayacağım.
Git dedim.
Gözümün içine bak öyle söyle. Burcu, ben o değilim. Herkes aynı değil.
O yüzden git. Başka birini bekleyen bir kadından daha fazlasını hak ediyorsun.
Ben de seninle burada beklerim.
Yok. Olmaz, olmaz bu benim acım. Senin de hayatın kararmayacak.
Beni kendinden uzak tutamazsın. Olmaz. Hele bunları bildikten sonra hayatta olmaz.
Bana acı diye, kal diye anlatmadım. Git diye anlattım. Sen gideceksin. Çıkacaksın bu kapıdan. Aşık olacaksın. Hayal ettiğin gibi çocukların olacak.
Bizim, ikimizin çocukları olur.
Olmayacak. Bizim değil, bitti. Bitti bu iş. Benim hayatıma, benim geçmişime mahkum olmayacaksın.
Burcu! Burcu!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.